Ah, ertesi gün oldu. Bu ikisini birleştirdim. Bu koltukla bu şeyi bu tarafta yattım bu sefer. Daha sert diye, belime iyi gelir diye. İşte bunları toplayacak biri lazım. Şimdi Şeker aradı. Okşan sana geliyorum dedi. Ben de iyi gel canım dedim. Olsun Şekere bak, görüyor musunuz? Hemen elini yıkıyor.
Otobüse biniyorum ya.
Bravo sana.
Annemden geliyorum, otobüse biniyorum. O yüzden elimi yıkamak zorunda kalıyorum.
Bu da bunalık gösteriyor.
O yüzden. Evet,
Yıkamak zorunda kalıyorsun. Ama yarıda bıraktın, geri geldin.
bu arada Okşan'a geldim.
Aa, inanamıyorum.
Evet, sana geldim. Evet.
Nasıl? Aa, iyi ki açıkladın Şeker.
Ben Okşan'ı seviyorum biliyorsun.
İyi ki açıkladın.
Okşan'ı seviyorum.
Hani yıkamadın elini?
Böyle elimi yıkayacağım.
Ha, gittin orada yarıda döndün bir de.
Geleceğim diyorum.
Ha.
Elimi yıkayayım da geleceğim.
Geri gel şunları Şeker, bunları sen kaldırıver annem ya.
Tamam. Evet. Tamam, kaldıracağım.
Canım benim, bunu da oraya itmek lazım.
Tamam. Okey.
Bunları birleştirdim ben. Şurada yatayım dedim. Oradan film izleyerek yattım.
Geleceğim.
Şimdi şey yapacağım. Şekerim düzenleyecek canım benim. Canım darlingcim.
Evet. Helal.
Evet, yorgan nasıl katlanır, battaniye nasıl katlanır?
Evet. Nasıl katlat göreceksin helal.
Şeker şimdi gösterecek. Gösterecek Şeker şimdi size gününüzü.
Evet.
Bakın Şekerin montu ne güzel.
Göstereceğim. Evet.
Ya. Şekerin bir sürü pantolonu varmış.
Var canım, olmaz olur mu?
Siz diyorsunuz bir tane, hepsi diyor aynı renk diyor, o yüzden diyor.
Bir sürü. Evet. Bir sürü pantolonum var canım.
Aynı zannediyorlar diyor.
Evet. Evet. Bir sürü kotlarım var.
Evet. Bak üstünde de şey yazıyor.
Evet.
Ne yazıyor orada? O bir harf. Ne harfi o?
Ne harfi, ne harfi, ne harfi, ne L mi, M mi?
M mi? M'yi ters döndürmüşler herhalde.
Evet.
Aa, ne kadar saçma.
<laughs> Evet, şimdi ben ne yapacağım?
Acaba W olabilir mi Şeker?
Ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> Ne yapacaksın?
Okşan'ın.
Okşan'ın yorganıyla battaniyesini katlayacağım.
Evet, battaniye kat.
Bakın. Aa Şeker bakayım lan. Kız iş yaptırmak için değil. Acaba nasıl katlıyorsun diye merak ettim. Ha, o yüzden.
Aa, olur.
Hani iş yapasın diye değil annem, yanlış anlama.
Olur mu? Anne yapar.
Ha, anne K.
Anne K, anne Çeçelya.
Anne Çeçilya. Yap kızım.
Yapmaz olur mu anne?
Evet.
Bunlar bizim kalite yorganlarımız biliyorsun.
Evet.
Bunlar okşanın yorgan.
Kılıfı da yok.
Biz okşanı arada sırada biz yatıyoruz bu yorganlarda, yastıklarda.
Evet. Aa, kız millet hep beraber yatıyor zannedecek.
Biz yatmayı, evet, biz yatmayı severiz. Tabii.
<laughs>
Bak, bu bizim güzel yorgan.
Sabah sabah da sesim ne kadar ince değil mi?
Evet, bu güzel yorganımız.
Aa, çok güzel katladın Şeker, bravo sana.
Evet. Bu güzel yorganımız.
Ha, evet bak, yorgan böyle mi katlanır Şeker, bravo.
Yorgan.
Evet katladı ha.
Bu bizim güzel yorganımız.
Ha. Bak kadınlık öğrenin, kadınlık öğrenin.
Bu da güzel. Kadınlık görelim beni ha.
Evet ha, yastık da madi.
Hayır, maddi değil, hiç de maddi değil.
Tahtaya döndü yastığım ayol.
Hayır.
Ha.
Yastık güzel yastık.
Şu garlık.
Maddi değil.
Evet, bakalım battaniye nasıl katlanır.
Aa, bu da bizim güzel battaniyemiz.
Ha.
Bu battaniye biz ne zaman aldık Okşan?
Ben almadım kız, bunu bana şey getirdi.
En son.
Buse getirdi bunu bana.
Aa, burada selamlar Buse'ye de.
Buse var ya.
Buse'ye de burada selamlar.
Ha. Selamlar Buse.
Ama güzel battaniye.
Güzel.
Değil mi?
Şugarlık evet.
Güzel, evet bak.
Sena'nın arkadaşı var ya Buse.
Bu da kışlık battaniyemiz bak.
Hmm. Kışın onu örtmek lazım.
Evet.
Kış mı şu an?
Bu kışlık battaniyemiz.
Abi sesler geliyor, bir şeyler geliyor, anlamadım ya.
Bak bu da battaniyemiz beyler. Ay bir şey arkadaşlar bak.
Beyler, bayanlar. Ha, ha.
Bayanlar.
Ama Şeker şimdi belim ağrıyor. Şimdi o tekliği ileri itmen lazım annem.
Ha belini sen de incitme. Bak sonrası kimi şey yapacağım. Sonra kimi kullanacağım, şey yapacağım. Yardım et. Kim yardım edecek bana?
Kız aşk olsun. Biliyorsun sen de arkadaşın hem arkadaşın dolayısıyla hem de hemşerimsin.
Canım benim ha. Ha. Bak şeker kimseye çay bile vermez. Bak bana neler yapıyor.
Evet. Evet.
Ya canım benim.
Aynen.
Ha yastıklar ne güzel diziyor bak.
Evet. Bunlar bizim kalite yastıklarımız.
Evet.
Arkadaşlar. Kalite.
Çok güzel. Hah.
Kalite.
Onları ben panga altından almıştım.
Aynen sugar. Evet.
Ha, but sugar.
Hepsi birbirinden güzel.
Onları seviyorum da şu gri, şunu sevmiyorum neden.
Ben de çok seviyorum. Aa, bunları da seviyorum.
Ay burada bu yastığa çok gıcığım nedense.
Hepsi güzel.
Ay hiç sevmiyorum o gri olan. Neden nefret ediyorum ondan.
Okşan hepsi güzel. Bak böyle işte.
Kız şeker yan yana mı koysaydın acaba?
Bizim ev halimiz böyle.
Öyle mi olur?
Evet. Bizim ev halimiz.
Öyle daha mı güzel olur?
Evet. Evet.
Aa değişik.
Sugarlı.
Şeker değişik koydu. Hadi bakalım.
Bizim ev halimiz böyle.
Aa, şeker daha iyi düzenliyor herhalde.
Ha, ben kadınım.
Evet. Ondan mı iyi düzenliyorsun?
Evet.
Kadın olduğun için.
Evet.
Evet.
Okşancığım, kadın olmak kolay değil bebeğim. Bak gör.
Ya neler çektin kadın olacağım diye ama en sonunda da muhteşem bir kadın oldun en sonunda da.
Bak. En sonunda oldum kadın. Evet.
Uğraştın o kadar, çabaların meyvesini verdi şeker.
Evet. Bak bizim ev halimiz böyle. Arkadaşlar.
Bak çabaların nasıl meyvesini verdi.
Evet bak.
İşte meyve de bu. Ha.
Ol bak.
Evet. Olmadı kız, bunu ileri iteceksin.
Değil mi? Nereye? Buraya mı?
Tekliği kombiye doğru iteceksin.
He, bu tarafa doğru.
Ha evet.
Bak arkadaşlar bunu da biraz bu tarafa doğru iteceğim. Böyle.
Şeker kombiye doğru o taraf mı?
He, pardon.
Hayır bu kombi.
Öbür taraf.
<laughs> Ha kombiye doğru annem.
Öbür taraf.
Ah, annesinin gülü. Hadi güzel kızım, çal güzel kızım, tatlı kızım.
Bunda.
Sana reklam atacağım şimdi kızım, güzel kızım.
Bak aa, bu bizim evimiz.
Twitter'a. Ha.
Okşan.
Ha orada kalsın. Yok onu ön itme.
İki.
Şu aralık var ya, şu aralık.
He, aralık.
Orta. Orada boşluk kalacak ya. Oraya şu gelecek ya kız, şu komodin ha.
Ha bura boş. Ha sehpayı koyacağız. Evet anladım sehpayı.
Anladın mı? Orada boşluk kalması lazım.
Sehpayı koyacağız.
Amaç o. Ha.
Evet.
Evet şeker.
Bak bizim ev halimiz böyle işte.
Böyle. Şöyle böyle. Ha. Bravo sana şeker.
Evet.
Helal olsun. Bak arkadaşına yardımcı oluyor canım benim.
Aa, aşk olsun. Arkadaşım Okşan.
Ya bak. Cansel nerede? Yok.
Arka Cansel ortada yok.
Yok. Bak yine şeker geliyor.
Evet.
Cansel nerede? Yok piyasada.
Cansel yok ortada.
İyice daya şeker daya. Sen seversin dayamayı. Ha.
Dayamayı severim evet.
Seversin. İyice ileri doğru. Hadi.
Dayamayı severim evet.
Hadi kızım, güzel kızım. İyice duvara doğru dayansın.
Ha.
Çünkü bunun oraya sığması lazım.
Evet.
Acaba sehpayı ben mi koysam oraya?
Hayır ben koyarım.
Ha sen tamam, hadi sen koy anne.
Ben koyarım Okşan.
Ha ileri doğru it.
Evet. Bak arkadaş bizim ev halimiz böyle.
Evet ev halimiz böyle. Ha tamam o da orada. Aa süper yaptın. Bu sehpayı da şöyle dur, bunu ben iteyim. Hadi bunu sana yaptırmam sehpayı, bak ben ittim şeker.
Hayır. Bu da böyle zaten ortada.
Ha ben yaptım. Onu da ben yapayım dedim.
Evet o da ortada. Bak görüyorsun.
Sana katkım olsun. Ha bunu da yatak odasına götürürsen yatak odasına sırtla ha.
Bunları nereye koyacağız Okşan? Yatak odasına.
Yatak odasına götürüver annem, sana zahmet.
Evet. Bak evimiz böyle.
Evet evimiz böyle şugarlık.
Arkadaş.
Aa bir şey geldi orada.
Evet.
Korsem korsem. Ha tamam.
Arkadaş bak kışlık yorgan battaniyelerimiz bak.
<laughs> Evet evet.
Ne güzel.
Ha yastığı da var içinde.
Hepsi. Evet. Yastığımız hepsi.
Tamam.
Şimdi onu yatak odasına.
Evet, yatak odasına götürüyorum.
Kapısı kapalı. Ay Şeker, gece ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Anlatacağım sana. Sen gide gide dinle beni.
Tamam, ben bunları götüreyim.
Tamam git. Ha, gide gide dinle. Ha.
Evet bak.
<coughs> Şeker dümdüz git, arka arka gitme.
Evet.
<laughs> Yengeç gibi.
Evet.
Kız bir gece film izliyorum, tamam mı?
He.
Ay bir baktım şey kapı çaldı.
Evet.
Gece kaçta biliyor musun? 2'de.
Hı. Evet.
Ay bir baktım birisi delikten bir baktım, bir de korku filmi izliyorum.
Aman Allah.
Korku filmi izliyordum.
He, evet.
Bir tane böyle kafasında bere bir adam.
Aman Allah.
Bir de elinde hamburger yiyor.
Aa, rüya mı gerçek mi?
Aç. Hayır gerçek. Vallahi vallahi Kur'an çarpsın.
Gerçek, gerçek.
Yemin ediyorum.
Aman Allah.
Değil, burada delik, şurada delikten baktım.
He, mercekte bakıyor evet.
Baktım. Kim o dedim.
Mercekte bakıyor.
Aç aç biz seninle konuşmuştuk ya dedi. Sen kimsin ne diyorsun ya dedim.
Allah Allah.
Nerede konuştuk dedim.
Evet. Evet.
Açsana dedi. Bak dedim git şuradan dedim.
Aman.
Ondan biz arkadaşlarım var dedim burada.
Evet. Arsa git. Evet.
Hadi git bakın dedim sen dedim.
Nerede?
Ondan sonra merdivenden çıktı, yukarı doğru gitti.
Kaçtı gitti.
Camdan şey yaptım, dışarı çıktı mı çıkmadım diye baktım.
Ya.
Dışarı çıkan da göremedim.
Aa, apartman gitmiştir canım, ben gel kimse yoktu.
Acaba hala binada mı Şeker? İyi sen geldin.
Yoktu kimse.
Yani binada olsa sana saldırırdı.
Evet. Kimse yok. Bina tabii canım. Binada olsa bana saldırır.
Seni gırtlaklardı.
Evet. Bana saldırır.
Ha o zaman seni gırtlaklamadığına göre binada yok.
Evet.
Gerçekten korktum ama yalan da değil yani.
Evet. Saldırır.
Hemen elime şeyleri aldım.
Aynen evet.
Sopayı aldım elime de kaçtı.
Evet.
Neyse biz çay içelim.
İyi yaptın Okşan.
Evet.
No.
Maraşlı gelin.
Evet.
Maraşlı gelin, çaylar nerede? Oğlumu aldın, kaynana okşanı başına bela aldın.
Maraşlı gelin.
Ben sana dedim o kadar evlenmeli, oğlumla evlenme diye.
Maraşlı gelin.
Ne oldu? Oğlum işte sen oynaşta. Ay Şeker.
Maraşlı gelin.
Şeker çaylar mı geliyor annem?
Evet.
Ay canım benim. Çok demli koyma bana Şeker.
Hı hı.
Normal koy. Canım benim. Ah Şeker ah. Bak Şeker nasıl yardımcı oluyor bana, görüyorsunuz değil mi? Ya sevgili izleyiciler.
Ne yardımı kız?
Canım benim. Bak nasıl bağırdı.
Ne yardımı?
<laughs> Size Şeker'in bir resmini göstersem şok olursunuz.
Arkadaşız. Arkadaşız.
Şekerin süslenmiş hali çok farklı. Çok güzel.
Evet.
Hatta göstereceğim birazdan. Ah canım. Şeker dur şunu şöyle alayım. Ah.
Evet.
Ay canım. Allah razı olsun. Buranın lambası da kapalı. Kapattım.
Kapattık ay boşuna.
Daha iyi. Hortlak gibiyiz.
Boşuna ceyran gelmesin.
Evet.
Evet.
Niye bu telefon böyle bunalık çekiyor ya?
Boşuna ceyran gelmesin.
Şekerin güzelliğini göstereceğim size. İşte bakın arkadaşlar.
Ben resmini çok severim.
Bu Şeker. Yemin ediyorum Şeker bu. Kur'an çarpsın.
Benim evet.
Bakın kaç sene oldu bunu çekeli?
Evet. 7 yıl önceki halim benim.
7 yıl önce Şeker bu.
Evet. Evet.
Şok oldunuz değil mi ya?
7 yıl.
Daha bir başka resmi daha var, onu da göstereceğim şimdi. Şu an bilgisayardan göstereyim. Bu da bir diğer resmi. Şeker burası kimin evi?
O da bir arkadaş şey Seval'ın evi.
Ha, başka bir arkadaşının evi burası.
Seval. Evet Seval.
Bakın. Bakın yüzünden gözünden anlarsınız Şeker olduğunu zaten.
Seval.
Bak.
Bak dudaklarından, gözlerinden.
<laughs> Evet.
Ama şeker işte bak kaşın ne kadar ince burada.
Evet, evet. Evet.
Güzel olmuş.
Evet.
Sana ince kaş gidiyor.
Evet, gidiyor.
İşte şeker. Şu an bunu da şekerin kendi telefondan çekiyorum. Bakın şekere. Bak bu nerede çekildi şeker?
Evet. Evet, o da Seva'nın evi.
Evet.
Bir Evet.
Arkadaşın evinde çekilmiş. Hazırlanmış şekeri. Bak ben sana makyaj yapmıştım.
Evet. Sağ olsun.
Aa, benim yaptığım makyaj daha güzel şeker.
Sağ olsun Seval burada. Ben Seval'a selam söylüyorum. Seval'ın yaptığı makyaj bana bu.
Hı. Ama ben de güzel yapmıştım.
Evet.
Ben daha güzel yaptım.
Evet.
Her şey evet diyorsun yine. Aa, bu ne karardan senin telefonun kapandı.
Kapandı.
Ya şekerin güzelliğini gördünüz mü kızlar? Ya. Şeker bana dön. Evet hayır oynayacağız.
Evet.
Yoğun istek üzerine çok böyle şekerle evet hayır oyna dediler. Eskiden vardı ya şeker hani.
Tabii canım eskilerden.
Kim sunuyordu?
Evet. Erhan Yolaç sunuyordu.
Erkan Yolaç sunuyordu.
Erkan Yolaç sunuyordu.
Evet hayır şimdi şeker bana yapacak, ben şekere.
Sunuyordu. Evet.
İsteğe göre AP.
İsteğe göre. Evet.
<laughs>
Aynen. Aynen.
Evet ben sana bir şeyler soracağım. Sen evet ya da hayır demeyeceksin.
Dedim. Evet. Evet. Hayır kullanmayacağım.
Hiç evet hayır kullan ama yok da demeyeceksin.
Evet.
Yok. Aa da demeyeceksin.
Evet.
Tamam, ben şimdi başlıyorum.
Evet.
Bana dön biraz. Bedenini dön. Kafa ha ha. Çok döndün, az bir tarafa dön. Yok yok, ha böyle iyi. Ha şeker. Şimdi yarışmamıza <laughs> başlıyoruz.
<laughs>
Evet. Merhabalar efendim. İsminiz nedir?
Esra. Şeker.
Şeker yakın. Ha, şeker mi adınız?
Şeker evet.
Tamam.
Şeker evet. Evet.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
İstanbul'da.
İstanbul'un neresi?
Harbiye.
Harbiye mi?
Evet.
Aa.
Ay. <laughs> Ay.
<laughs> Hadi bir şans daha veriyorum sana.
Evet.
Bir şans daha veriyorum. Tamam. Tekrar şey yapıyorum. Şeker Hanım, İstanbul'da geçenlerde kar yağdı değil mi?
Kar yağmıştı.
Ama kar bayağı bir beyazdı galiba.
Yağdı.
İstanbul biliyorsunuz susuz. İşte kar yağmur bu sene fazla yağmadı.
Yağmadı.
İstanbul'a kar yağdığı için mutlu musunuz?
Mutluyum.
<laughs> Bayağı çetin çıktı ha.
Mutluyum. Mutluyum.
Aslen hangi memleketlisiniz?
Ben mi?
Yok öteki.
İstanbul.
Aslen.
Aslen.
Emin misiniz?
İstanbul.
Kız şeker İstanbullu musun sen?
Evet. Ay.
Ha dedi.
<laughs> Yani yanıldım.
<laughs> Hadi sen bana yap. Şimdi sen bana sor. Ben evet hayır diyecek miyim bakalım.
Okşan.
Aa, sen beni tanımıyorsun ama ben senin şeyinim daha. Yeni yarışmacıyım.
Evet.
Ha. Sen biraz sesini yükselt. Az koy, oraya az gidiyor.
Ne?
Bir şeyler sor, kafana göre sor. Nerelisin, ne yapıyorsun?
Ne haber Okşan?
İyi, senden ne haber?
Ben de iyiyim.
Aa, ne güzel.
Sana bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Geçenlerde ne diyeyim ya? Geçenlerde bir yere gittim de sana gelecektim Okşan'a. Hadi bugün gideyim Okşan'a dedim. Hadi gideyim dedim. Gideyim Okşan evde mi evde değil diye gelecektim sana.
Ne güzel, güzel.
Değil mi? Sana hep gel, kaç kere geldim sana yani hatta.
Evet. Şeker, biz kahvede oturup kumar mı oynuyoruz yoksa bir yarışmada mıyız şu an? Okey mi?
Yarışmadayız canım.
Yarışmada mıyız?
Yarışmadayız.
Yarışmada emin misin?
Eminim, evet.
Şeker benim, evet hayır
<laughs> Yarışmada eminim.
Bu kadar hayatım. Şeker, ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Ne yalan söyleyeyim, haklısın. Şeker.
Evet.
Şeker.
Efendim.
Seni bir ünlüye benzettiler yorumlarda.
Evet. Hangi ünlüye benzettiler beni?
Sen normalde seni en çok kime benzetiyorlar? Sen kendin.
En çok Nadide Sultan'a benzetiyorlar beni.
Ha. Ben peki sana söyledim mi şimdi Nadide Sultan falan diye?
Hayır, değil.
Yok. Ha.
Evet.
Bir de bazı şey diyor, Okşan Şeker'i tembihliyormuş falan diyorlar da.
Hayır. Ne tembih.
Nadide Sultan'a yıllardır. Laçolar mı benzetiyorlar, bu yıllar mı?
Leçolar canım.
Laçolar benziyor Nadide Sultan'a.
Evet.
Nerem benzeyen çok?
Kaşım gözüm benziyor Nadide Sultan'a.
Aa, bu elim buraya yapınca böyle bunalık oluyormuş.
Tabii.
Bak kaldırdım elimi, netleşti.
Kaşım gözüm Nadide Sultan'a benziyor.
Suç bendeymiş.
Evet.
Kaşın gözün benziyor.
Evet. Evet.
Seni Yıldız Tilbe'ye benzetmişler.
Ya.
Bir de kime biliyor musun? Hani bir tane adam vardı.
Olabilir. Olabilir.
Bu akşam ölürüm beni kimse tutamaz diye. Murat Kekilli.
Ay. Ay.
Benzemiyor musun ona?
Hayır.
Bakayım.
Asla. Hayır.
Bakayım Şeker, benziyor musun? Aa, bu niye yakınlaşmış Şeker?
Evet.
Bence de benzemiyorsun Şeker bir şey.
Yani hadi Yıldız Tilbe neyse. Tamam, Yıldız Tilbe okey.
Yani Murat Kekilli ne alakası var canım Murat Kekilli?
Yıldız Tilbe okey.
Ama Nadide Sultan daha çok tam oturuyor.
Aa, tam okey. Tabii.
O burnunu yaptırmadan önceki hali vardı.
Tamam canım.
Burnu senin gibiydi.
Nadide Sultan'ın burnunu yapmadan önceki halleri.
Ha, titalar da aynı zaten Nadide.
Evet. Evet. Nadide Sultan'ları çok büyük.
<laughs> Aynı senin gibi işte. Sen korse takıyorsun, ondan belli olmuyor kız da onun şekerin de öyle but titaları.
Kocaman meme. Kocaman memeli. Yok canım, ben korse takmıyorum. Evet. Evet.
Yani açıklığa kavuşturduk. Şeker Nadide Sultan'a benzediğini biliyor ve öyle söylemişler.
Evet.
O da öyle düşünüyor.
Evet.
Evet canlarım, Cansel geldi. Cansel'le şimdi kafada karton patlatma oyunu oynayacağız. Çok eski çocukluğumuzda oynadığımız bir oyundu küründen. Evet Şeker. Üçlü oynayacağız.
Tamam.
Şeker gel.
Hı.
Ama Şeker şöyle şöyle biraz daha şöyle gidelim. Üçlü gibi duralım. Sen az oraya git. Ha. Şeker de orada dursun. Ha.
Peki niye bu? Nereden çıktı?
Çok zevkli bir oyun bu. Ha. Aa, çocukken oynamadın mı sen hiç?
Nereden çıktı sen? Oynadım.
Bu Cansel parfüm almış geldi. Dur ama şey. Önce Şeker başlasın. Şeker sana vuracak. Sen bana, ben şekere.
Tamam.
Hadi Şeker.
Önce bana vuracak şeker.
Al onu. Şeker. Allah ne verdiyse bu.
Kartonu
Bak bak. Şeyin, bak şurası sapı.
öyle değil şeker.
Sapından tut, şu sapından bak şöyle.
Tamam dur, tamam tamam.
Ve ben bir kere göstereyim.
Hayır dur, ilk önce benden başlayayım, tamam mı?
Hayır, Şeker sana başlıyor.
Hayır ben sana, hayır ortadan başlayalım, öyle öyle gelsin.
Hayır şey. Niye sen bana özellikle sen şeker sana vurunca zaten sen bana vurmuş olacaksın.
Ama ilk önce tamam. Yok hayır, ilk önce ben sana gel.
Yok bir dakika, şeker bana, ben sana, tamam.
Hayır. Ama ilk önce ben.
Sonra değişecek.
İlk önce ben.
Değişecek.
Tamam.
Cansel çocuk gibi mızıkçılık yapma.
Ama tamam ama. Hadi.
Cansel burada ben şey olabilir.
Ay niye ama hayır. İlk önce hayır.
Kızım benim bak dinle, benim kalkan var zaten.
Hayır. Ya hayır. Olabilir. Olabilir. Böyle böyle git.
Bunu oyundan atalım.
Gel.
Ama Cansel normal oynayacaksa oynayalım.
Tamam tamam hadi.
Bırakıyorum kız.
Çok çok hızlı bu.
Hayır ben.
Tamam.
Şekere başlatacağım.
Allah hızlı vur.
Şeker.
Ya
Kız yine bana vuracaksın zaten. Gel.
şeker bak böyle vur.
Şeker başlayacak.
Böyle vur tamam.
Kız. <laughs> Ay yavrum nasıl yavaş vurdu. Ama çok hızlı vurma Cansel bana.
Niye hızlı vurayım? <laughs> Niye senin suratına vuracağım?
Suratıma vurma sakın, suratıma bak. Annem sen bana bu ara bir gıcıklığın var senin.
Ama seni orada görmüyorlar.
Ha.
Görünmüyorsun ki şu anda. Ha.
Görünüyor kız.
Aa, öyle yaparsan bir mızıkçılık oluyor.
Ha hadi. İyi, o zaman isteyen istediğine vursun. Hadi.
Oo.
Ay hadi vur Cansel, korkuyorum.
Ama biraz ama görsünler.
Sanki çok hızlı vuracakmışsın gibi geliyor. E görüyorlar, görünüyor.
Ha dur.
Kız yavaş. Hadi vursana. Kız vuracaksan vur artık.
Ama
Vur. Aa manyak. Vuracaksan vur. Aa.
tamam vuracağım.
Ay vurmuyor, iyice deli diyor beni. Hadi.
<laughs> Tamam ama elini tutayım ama dur.
Hadi vursana.
<laughs>
Ay kork. Tamam tutmuyorum hadi. Hadi vur.
Ha.
Ah.
Az önce yine öcünü aldım.
Ayol baksana parçalandı. Ama parça yırtılmadı.
Ama az önce bana vurdun ya.
Yırtman gerekiyordu. Vurduğun zaman yırtılacak.
Ama az önce bana öyle vurdun.
Saçmalama. Gel bir şekeri oynatma.
Evet.
Şekeri vurmayalım kız.
Yok. <laughs> Şeker bana vurdu.
Şeker.
Ne canım, vurabilirsin. Vur, vur, vur.
Gel gel.
Herhalde. Vur.
Al sen de bana vur. Şeker bana vursun bu sefer.
Evet.
Ha?
Vur kız. Ama hızlı vur.
Vur. Vurayım mı?
Yavaş vuruyorsun. Hızlı vur. Ben seni bak o kadar videolarda seninle şeyleri düşün. O kadar videolarda seni kötülüyorum.
Evet. Evet.
Ben sana nasıl vurdum?
Dalga geçiyorum
Evet.
Öcünü al.
seninle. Onları düşün öyle vur.
Vurayım. Hadi.
Gel.
Son gaz.
Sen.
Ay şeker çok yavaş vurdun ya.
Vurayım herhalde. Neye yavaş vurdum işte.
Canse ben sana vurmadım hiç,
Bak şeker.
Vurdum.
ver. Sıra bende.
Vurdum.
Ama az önce millet yokken vurdun ama.
Hayır şekere vur, sana vurmadım.
Vurdum canım.
Ver.
He?
Ver. Sana vurmadım. Oyunu bozma. Dur. Ver. Ay elini çek. Çek elini. Ama yok tamam tek elimle vallahi.
Ama senin kafanda şapka var.
Vallahi ay Cansel bu karton son hızlı vursam ne olacak? Ha. Evet ben kazandım.
Kafamda parçaladı bunu.
Kolye arıyor dur. Ay kolye arıyor. <laughs> Ben şiddete karşıyız. Oyunu ben kazandım. Kolye de değilmişim. Hadi birisi dalga geçti. Şimdi Cansel'le bir de evet hayır oynayalım bakalım Cansel'cim. Ben sana şimdi sen bana yap ilk önce. Bana evet ya da hayır demeye çalış.
Yap.
Dedirttirmeye. Bir şeyler sor.
Dedirttirim ha.
Bir şeyler soracaksın. Beni evet dedi, evet dedi, evet ya da hayır dedirtmeye çalışacaksın.
Okşan kaç yaşındasın?
40.
Öyle düşünme ama.
Ama ne bileyim ben ha 40 yaşındayım.
Düşünüyorsun ama 40 değil mi? Peki Okşan sen de YouTuber musun? YouTuber mı?
Sayılır, sayılır.
YouTuber.
Gibi gibi.
YouTuber olmaz. Başka bir şey. YouTuber muydun?
Evet, YouTuber'ım ucundan.
<laughs>
Aa evet doğru. Vallahi dedim doğru. Yemin ederim gerçekten dedim.
Değil mi?
Aferin sana. Bravo. Bak zekice davrandı dedi. Gel ben sana yapayım gel.
Yarışmaya hangi
İran'dan.
nereden katılıyorsun?
İran'dan.
İran'dan katılıyorsunuz. Peki İran'da translara nasıl bakıyorlar?
İran'dan. Çok iyi bakıyorlar.
Peki transları seviyorlar mı?
Tabii ki seviyorlar.
Neden seviyorlar? Orada astıklarını, kestiklerini, idam ettiklerini duydum.
Severler çünkü. Koli yapanları yapıyorlar.
Translar koli yapmadan nasıl duruyorlar?
Yok, ameliyat ettiriyorlar onları. Onları olmuyor.
Ha, normal evlileri nikahlanıyorlar. O zaman dövmüyor, öldürmüyorlar yani.
Aynı şekilde. Öldürmüyorlar o zaman. Ama devlet
Saçlarınızı nerede boyattınız?
Saçlarımı Beşiktaş'ta boyattım.
Peki rengini beğendiniz mi?
Çok.
Bayağı bir beğendiniz yani.
Beğendim tabii ki.
Peki buradan nereye gideceksiniz?
Buradan Beşiktaş'a gideceğim.
Eviniz Beşiktaş'ta mı?
Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'taki eviniz kaç odalı?
5 oda.
Yalan niye söylüyorsun Cansel?
Aa, 3 oda.
<laughs>
3 oda.
Hayır dedin. Hayır 3 oda dedin.
3 oda.
Vallahi hayır 3. Bak video çekiyor.
3 oda.
Hayır 3 oda dedin. Video çekiyor.
3 oda.
Can Şeker hayır 3 oda dedi değil mi?
3 oda dedim. 3 oda.
Ben ama izleriz birazdan.
İzleyelim.
İzleriz.
İzleyelim.
Neyse demediysen de iki kere tutmuş olacağım. Artık söyle Cansel bir evet hayır de ya. Yeter. Aa nedir bu ya? Sen şekere yap.
İyi hadi. İyi hadi.
Şekere yap.
Evet, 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 evet.
Tamam, tamam şekere yap. Sen, al şekere yap.
Şeker bir.
Söyle, şeker evet hayır deme.
Şeker, senin adın Şeker mi?
Şeker.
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 Şeker. Peki Hazal'ın adı şimdi Hazal mı?
Hasan.
Hazal. Hazal ne iş yapıyor?
Hasan. Hazal.
Ne iş yapıyor?
Şarkı söylüyor.
Şarkıcı mı?
Evet. Aa, Allah.
Ah!
Hemen evet dedin hemen.
<laughs>
Hemen evet dedin.
Evet, şekeri kendime yaptırdım, videoda var.
Hemen evet dedim. Evet. Hemen evet dedim.
Kendime yaptığımda şeker 10 saat soru sorana kadar soruları geç soruyor.
Hemen evet dedim. Aa, hemen
Yok.
Aa.
evet dedim.
Kalıyor ya. O şimdi ilk önce
Hemen evet dedim.
Evet yani kartonda ben kazandım.
vazgeçiyor.
Evet hayır da Cansel kazandı.
Evet evet.
Thank you baby. Ay Osman geldi. Şeker getir Osman'a.
Gel.
Osman gel. Gel kızım gel oğlum. Çok seviyor seni şeker o. Sen de onu çok seviyorsun biliyorum küründen. <laughs> Bak pıs pıs diyor. Nereye gitmiş şeker o? Dur bakayım. Ay lamba da yanmıyor.
Evet.
Karan.
Ne? Bahçeye mi gideceğim? Orası bahçeye gitme.
<laughs> Aç aç camı gitsin.
Ya.
Aç camı bak. Osman. Aa, boku geldi herhalde. Bak. Ay şeker.
Evet, bahçeye gidiyor.
Ana kız şeker hortlak gibi. Ana. Çok kara.
Evet kız çok karanlık.
Ay şeker. Ay birden şeyin ışığını açtım ödüm patladı.
Ay çok karanlık. Evet.
Osman. Şeker gidince hemen gelip oraya yatıyorsun ha. Ah ah ah. Demek ki şeker senden, sen de şekerden. Çok mutlu, <laughs> memnun bırakıyorsunuz birbirinizi. Niye düşürdün yine bunu? Şimdi bunu mu düşürdün? Peçete bitti, buna mı başladın? Ha? Buna mı başladın? Çok ayıp ediyorsun bak. Şurada dursun, ne zararı var sana? Ah, duracak orada. Bak kuyruğunu vuruyor bir de bak.
Ne zarar var onun sana? Yavrum. Osman, güzel kızım, güzel oğlum, güzel lalim. Ah neyse aşklarım, Osman'la beraber kapatayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Abone oluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Yorum yapan elleriniz dert görmesin. Değil mi Osman? Yalan mı? Ne yalan söyleyeyim, yalan değil. Hadi.